Sayın Baro Başkanım, Türkiye Barolar Birliği Disiplin Kurulu üyesi meslektaşım, değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. 2025-2026 ADLİ YIL açılış törenini arz ediyorum. Çelenk sunma, sonrasında saygı duruşu, İstiklal Marşı, Baro Başkanımızın adli yıl açılışı münasebetiyle konuşması. Çelenk sunma. Saygı duruşu.
Baro Başkanımızın konuşması.
Sağ ol. İster misin? Sağ ol. Değerli meslektaşlarım, Türkiye Barolar Birliği Disiplin Kurulu üyemiz ve saygıdeğer Çerkezköy halkı. Hepinizi saygıyla, sevgiyle Tekirdağ Barosu adına selamlıyoruz. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere hukuk ve demokrasi mücadelesinde yaşamını yitirmiş tüm meslektaşlarımızı rahmetle anıyor. Bugün aramızda olan ve adalet mücadelesini kararlılıkla sürdüren meslektaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Adalet yalnızca mahkeme kararları değildir. Adalet toplumun ortak vicdanıdır. Bir ülkede adalet varsa güven vardır, huzur vardır ve gelecek vardır. Ancak adalet yalnızca hakim ve savcıların çabasıyla sağlanamaz. Yargının üç sac ayağından biri olan savunma bu sürecin vazgeçilmez unsurudur. Avukatın olmadığı yerde adaletten, baroların özerk olmadığı yerde demokrasiden söz edilemez. Hukuk devletinin güçlenmesi için yargının bağımsız ve tarafsız çalışması, savunmanın da özgürce görevini yapabilmesi gerekmektedir. Ne yazık ki bugünkü tabloda ise son yıllarda yargıya olan güvenin zayıfladığı, bazı yargı kararlarının toplum vicdanında tartışmalara yol açtığı görülmektedir. Tutuklama tedbirinin istisna olmaktan çıkıp yaygın bir uygulamaya dönüşmesi, Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarının yeterli şekilde ve hızlı şekilde yerine getirilmemesi toplumsal adalet duygusunu zedelemektedir. Bu noktada beklentimiz tutuklamanın istisnai bir tedbir olarak uygulanması, yargı kararlarının eksiksiz ve derhal yerine getirilmesi ve yargılamaların makul sürede tamamlanmasıdır. Böylece hem adil yargılanma hakkı güvence altına alınacak hem de toplumsal barış güçlenecektir.
Ancak önemli ifade etmek gerekir ki yeni adli yılda da atılması gereken önemli adımlar önümüzde durmaktadır. Meslektaşımız Avukat Mehmet Pehlivan'ın sadece avukatlık faaliyetleri gerekçesiyle tutuklu bulunması, savunma makamının güçlendirilmesi ihtiyacını bizlere bir kez daha güçlü şekilde göstermiştir. Bu nedenle meslektaşımızın tutukluluk halini derhal sona erdirilmesini ve yargılamanın tutuksuz şekilde gerçekleştirilmesini buradan talep ediyoruz ve tekrarlıyoruz. Avukatların, gazetecilerin, öğrencilerin ve seçilmiş yöneticilerin özgür olduğu bir ortam hukuk devletinin en temel taşıdır. Geçtiğimiz adli yılda baroların bağımsızlığına yönelik girişimler de kaygı verici boyuttaydı. İstanbul Barosu'na açılan dava sadece İstanbul Barosu'na dönük bir mesele değil, baroların özerkliğine ve ifade özgürlüğüne dair önemli bir sınavdır. Bizim temennimiz bu süreçlerin hukuk devleti ilkesine uygun, baroların bağımsızlığını ve demokratik işleyişini güvence altına alacak şekilde neticelendirilmesidir. Değerli meslektaşlarım, kıymetli katılımcılar, avukatlık mesleği yalnızca bireysel değil, toplumsal adaletin de teminatıdır. Ancak meslektaşlarımız ekonomik ve mesleki açıdan da ciddi güçlüklerle karşı karşıyadır. Her ne kadar geçtiğimiz dönemde mesleğimiz açısından değerli gördüğümüz iyileştirmeler devreye alınsa da bunların yeterli olmadığı hukuk çevrelerince değerlendirilmektedir. Geçmişte plansız açılan hukuk fakülteleri, nitelikli hukuk eğitiminin önünde bir engel oluşturmakta, CMK ve adli yardım ücretlerinin yetersizliği avukatların adalet hizmetini geciktirmesine ve sağlıklı bir şekilde gerçekleşmesine engel olmaktadır. 2025-29 yargı reformu stratejisinde avukata dair serbest çalışan avukatların iş alanlarının genişletilmesi, bağlı çalışan avukatlar için mesleğin onuruna uygun bir ücret rejimi oluşturulması, stajyer avukatlara destek sağlanması, kamu avukatlarının özlük haklarının düzenlenmesi, zorunluluk müdafi ödemelerinin artırılması ve adli yardım ödeneğinin yükseltilmesi hedefleri gerçekten de önemli adımlardır. Dileğimiz bu hedeflerin en hızlı şekilde hayata geçirilmesi ve avukatların daha güçlü kılınarak yurttaşların adalet erişimi kolaylaştırılmalıdır. Değerli meslektaşlarım, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, adalet gücü bağımsız olmayan bir milletin devlet halinde varlığı kabul olunamaz diyerek bizlere yol göstermiştir. Bizler de o bir çift mavi gözün ışığında bu yola çıkarken cübbemizin onurunu korumaya, baromuzun adalet mücadelesini yükseltmeye, meslektaşlarımızın dayanışmasını büyütmeye ve hiçbir meslektaşımızı yalnız bırakmamaya söz vermiştik. Bugün de aynı sözün, aynı inancın ve kararlılığın arkasındayız. Tekirdağ Barosu olarak avukatlık kanundan doğan görev ve sorumluluklarımız doğrultusunda bekletiyorum arkadaşlar.
Değil mi? Evet, baştan başlamayacağım. Merak etmeyin. Evet. Ne demiştik? En son Tekirdağ Barosu olarak avukatlık kanundan doğan görev ve sorumluluklarımız doğrultusunda hukukun üstünlüğünü savunmaya, meslek onurunu ve meslektaşlarımızın haklarını korumaya, kadın, çocuk, insan hakları, çevre ve kent hakkı ile sağlık ve hayvan haklarını savunmaya ve her türlü şartta özgür savunmayı yaşatmaya devam edeceğiz. Biliyoruz ki avukatlar, hakimler, savcılar, akademisyenler ve en önemlisi adalet isteyen yurttaşlarımızla birlikte bu yolu yürüdüğümüzde hem meslek sorunlarının çözüleceği hem de yargı sisteminin daha doğru ve işlevsel yürüyeceği bir düzen mümkün olacaktır. Yeni adli yılın adaletin daha hızlı ve etkin tesis edildiği, yargının bağımsız ve tarafsız şekilde çalıştığı, baroların özerkliğinin güvence altına alındığı, kadınların ve çocukların artık şiddet haberleriyle değil, bilimde, sanatta, sporda, yaşamın her alanında kazandıkları başarılarla anıldığı, meslektaşlarımızın saatler süren uzun duruşma beklemelerinin sona erdiği, avukatlara yönelik fiziki ve sözlü saldırıların, psikolojik baskıların ortadan kalktığı, alnımızın teriyle, cübbemizin şerefiyle görev yaptığımız her an, yargı camiası ve kolluk kuvvetleri başta olmak üzere tüm kurumlar nezdinde hak ettiğimiz saygının eksiksiz gösterildiği, kanun değişikliklerinde meslektaşlarımızın emeğine ve ücretine dokunulmadığı, çevremizin, doğamızın ve ormanlarımızın özenle korunduğu, avukatların mesleklerini özgürce ve onurla biçimli bir şekilde icra ettiği, anayasamızın değiştirilemez hükümlerinin sadakatin esas alındığı, devletin temel niteliklerinin tartışmaya dahi açılmadığı, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti ilkeleri ışığında misak-ı milli sınırları içinde bu topraklarda kefensiz yatan binlerce atamızın emaneti olan Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesinden asla taviz verilmediği bir yıl olmasını diliyorum. Bizler biliyoruz ki umut adaletin özüdür. Umut büyüdükçe adalet güçlenecek. Birlikte yan yana olduğumuz sürece hukukun üstünlüğü mutlaka sağlanacaktır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Kaymakamlarım, Sayın Başsavcım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın Baro Başkanım, Sayın Hakim ve Cumhuriyet Savcılarım, Sayın Emniyet Müdürlerim ve Jandarma Komutanlarım, değerli çalışma arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları. 2025-2026 Adli Yıl açılış törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Program akışını arz ediyorum. Teşekkürler. Program akışını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmaların yapılması, kapanış. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Çerkezköy Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Cihat Yılmaz'a kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Çerkezköy ve Kapaklı Kaymakamlarım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın Baro Başkanım, Sayın Hakim ve Cumhuriyet Savcısı meslektaşlarım, Çerkezköy ve Kapaklı'nın çok kıymetli emniyet ve jandarma amiri arkadaşlarım, değerli avukatlarımız, müdüründen katibine, hizmetlisine, mübaşirine, çok değerli çalışma arkadaşlarım ve saygıdeğer basın mensupları. 2025-2026 Adli Yıl açılışı için icra ettiğimiz törene hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çerkezköy'de bir yılı aşkın bir süredir görev yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl Çerkezköy Ağır Ceza Mahkemesi ve Adalet Komisyonu faaliyete geçip mevcut mahkemelere ek yeni bir takım mahkemeler kurularak faaliyete geçti. Hiç şüphesiz bununla amaçlanan yargılamaların daha hızlı sonuçlanması, mahkeme başına düşen iş yükünün daha makul seviyelere çekilerek yapılan işin niteliğinin arttırılmasıdır. Biz de oldukça yoğun bir iş yüküne sahip adliyemiz için kaliteli hizmet iyi fiziki şartlarda verilir düsturundan hareketle fiziki şartlarımızı hakim ve cumhuriyet savcılarımız ile çalışanlarımız ve avukatlarımızın faaliyet gösterdiği alanların daha steril olması noktasında gayret gösterdik ve göstermeye devam edeceğiz. Gerek mevcut hizmet binamızda yaptığımız iyileştirmeler, gerek konut alımı, gerekse ek bina arayışımızdaki maksadımız bundan ibaret olup bu konularda gücümüz yettiğince çalışmaya devam edeceğiz. Oldukça yoğun ve verimli bir yıl geçirdik. Bu noktada Cumhuriyet Başsavcılığı olarak mevcut soruşturma dosya sayımızı önemli oranda erittik. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da hukukun üstünlüğünü esas alarak hızlı ve adil bir yargılama için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Burada Cumhuriyet Savcılarımızın ve hakimlerimizin üstün gayretleriyle birlikte suç ve suçlularla mücadele noktasında kolluk görevlilerimizle de iyi bir uyum içerisinde olduğumuzu ayrıca ifade etmek istiyorum. Konuşmanın başında fiziki şartları geliştirme noktasındaki gayretimizden bahsettik. Tabii bu tek başımıza yapabileceğimiz bir konu değil. Bu noktada fiziki şartlarımızı iyileştirme, personel temini, konut alımı ve yeni bina için arsa temini hususlarında çaba gösteren, çabalarımıza ve çalışmalarımıza destek sunan, kapılarını her çaldığımızda bizi ilgiyle dinleyen ve sorunlarımıza çözüm arayan Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç başta olmak üzere Bakan Yardımcımız Sayın Ramazan Can'a, bakanlık bürokratlarımıza, Hakimler ve Savcılar Kurulu üyelerimizle Genel Sekreter ve Genel Sekreter Yardımcılarımıza, Sayın Valimize ve Kaymakamlarımıza, iyi bir uyum içerisinde çalıştığımız Sayın Adalet Komisyonu Başkanımıza, hafta içi hafta sonu demeden, gece gündüz demeden vatandaşımızın her bir sorununu, her bir dosyayı kendine dert edinip adaletle karar vermek için çabalayan hakim ve cumhuriyet savcılarımıza, çok kıymetli personelimize, değerli polis ve jandarma arkadaşlarımıza teşekkür ederken, ülkemizin birliği ve dirliği için hayatını kaybeden tüm şehitlerimiz ve ebediyete irtihal eden gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Geçtiğimiz tabii 30 Ağustos münasebetiyle yine başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşları ve şehitlerimizi de yine saygı ve rahmetle anıyorum. Hayatta olan gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Yeni adli yılın ülkemiz, milletimiz ve yargı camiamız için hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize ayrı ayrı saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başsavcımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere Çerkezköy Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı Sayın Mustafa Burak Dinç'e kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Kaymakamlarım, Sayın Başsavcım, Sayın Baro Başkanım, saygıdeğer meslektaşlarım, saygıdeğer avukatlar, kıymetli adliye personellerimiz, değerli hazirun. Adli yıl açılışına hoş geldiniz diyor, sizleri en içten duygularımla selamlıyorum.
Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımızı bir kez daha kutluyorum. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına şükran ve minnet duygularımı sunuyor. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün itibariyle Adalet Teşkilatımız için yeni bir adli yıl, yeni bir çalışma dönemi başlıyor. Her adli yıl başında olduğu gibi bugün de heyecanlıyız. Geçtiğimiz yıl ülkemizin en büyük ticari ve sanayi bölgelerinden birisi olan Çerkezköy ilçemize Ağır Ceza Mahkemesi ve Adli Yargı Adalet Komisyonu kuruldu. Bu bir yıllık süre zarfında gerek komisyon olarak gerek Ağır Ceza Mahkemesi olarak yoğun ancak çalışmaktan keyif aldığımız güzel bir yıl geride bıraktık. Çerkezköy Adliyesi'nde yoğun şekilde faaliyet gösteren birimlerde yargısal faaliyetlerin vatandaşlara etkin bir şekilde ulaştırılması ve uyuşmazlıkların makul sürede çözüme kavuşturulması için Hakimler ve Savcılar Kurulumuzun olumlu görüşü ve Adalet Bakanlığımızın tensipleriyle geçtiğimiz adli yıl içerisinde Çerkezköy 4. ve 5. İş Mahkemeleri ile Çerkezköy 9. Asliye Ceza Mahkemesi faaliyete geçmiştir. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında yargı bağımsızlığını, tarafsızlığını ve etkinliğini daha da güçlendirmek, insan hak ve özgürlüklerini esas alan bir anlayışla görevimizi yerine getirmek en önemli önceliğimizdir. Bu anlayışla yeni adli yılda da adaletin daha ve etkin, hızlı bir şekilde tecellisini sağlamak en büyük görevimizdir. Geciken adalet, adalet değildir anlayışıyla hareket ederek hızlı, etkin, isabetli, karar odaklı yeni adli yıla tüm meslektaşlarımızla birlikte hazırız. Bu vesileyle yeni adli yılda adaletin tecellisi için fedakarca görev yapan hakimlerimize, Cumhuriyet savcılarımıza, avukatlarımıza ve tüm adalet teşkilatımıza çalışmalarında başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Komisyon Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ Barosu Başkanı Sayın Egemen Gürcün'e kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Kaymakamlarım, kıymetli Komisyon Başkanım, değerli Başsavcım, değerli meslektaşlarım, hakim savcı meslektaşlarımız, Türkiye Barolar Birliği Disiplin Kurulu üyem, saygıdeğer ilçe temsilcim, Saray ilçe temsilcisi, Çerkezköy ilçe temsilcisi ve adliyemizin emektar personelleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle Tekirdağ Barosu adına selamlıyorum.
Esasen her adli yıl aslında bizim sorunlarımızı ve taleplerimizi dile getirdiğimiz bir fırsat. Zira avukatlar gün geçtikçe daha zor şartlarda mesleğini ifa etmeye gayret ediyorlar. Bu bakımdan aslında hakim ve savcı meslektaşlarımızın yaşadığı zorlukları sahada da bizler de yaşıyoruz. Yoğun iş yükü, artan adalet talebine karşılık meslektaşlarımız alnının teriyle, cübbenin şerefiyle bu mesleği icra etmeye çalışıyorlar. Sizler de değerli hakim savcılarımızla adalet dağıtmaya bir arada çalışıyoruz ve gayret ediyoruz. Tabii geçtiğimiz adli yılda bazı hukuk camiamızı ilgilendiren gelişmeler de yaşandı. Örneğin ilk defa bir baro yönetimi davaya muhatap alınarak ifade özgürlüğü kısıtlanmaya çalışıldı. Yine bir avukat meslektaşımız sırf avukatlık görevini icra ettiği için avukat Mehmet Pehlivan bugün Çorlu'da cezaevinde. Bunlar bizim geçtiğimiz dönem asla yaşamak istemediğimiz ancak gerçekleştiğini üzüntüyle takip ettiğimiz adli yıl gelişmeleriydi. Tabii avukatlık mesleği adaletin, toplumsal adaletin sağlanması açısından çok kıymetli bir meslek. Zira adaletin tesisi bir ülkenin hukuk devleti olması açısından da temeli ve çimentosu. Bu bakımdan avukatların bu dönemde beklentileri aynen 2025-29 yargı reformu stratejisinde belirtildiği şekilde çeşitli ekonomik ve özlük haklarının geliştirilmesi, bunların adaletin hızlı işlemesi açısından da çok faydalı olacağını değerlendirmekteyiz. Yine keza geçtiğimiz adli yılda Adalet Bakanlığı, Türkiye Barolar Birliği'nin yoğun çabalarıyla birçok yenilik ve birçok gelişme meslektaşlarımıza kazandırılmıştır. Bunlar da bizim için geleceğe dair umut ışığı olarak önümüzde duruyor. Değerli Hazirun, yönetim kurulundaki arkadaşlarımla bizler bir çift göz, mavi gözün ışığında yola çıktığımızda cübbemizin onurunu korumaya, baromuzun adalet mücadelesini yükseltmeye, meslektaşlarımızın dayanışmasını büyütmeye ve hiçbir meslektaşımızı yalnız bırakmamaya söz vermiştik. Bugün de o sözümüzü yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tekirdağ Barosu olarak yeni adli yılda beklentilerimizi de bu kıymetli hazırın üzerinde huzurunda bir kez daha ifade etmek istiyorum. Adaletin daha hızlı gerçekleştiği, yargının bağımsız ve tarafsız çalışma sisteminin korunduğu, barolara özerkliğinin güvence altına alındığı, kadınların, çocukların şiddet ve istismar davalarıyla değil, bilimde, sanatta ve sporda, yaşamın her alanında güzelliklerle, başarılarla anıldığı, meslektaşlarımızın uzun süren duruşma beklemelerinin azaltıldığı, giderildiği ve sona erdiği, avukatlara dönük fiziki ve sözlü saldırıların sona erdiği, Görev yaptığımız anlarda yargı camiası tarafından kolluk kuvvetleri başta olmak üzere tüm kurumlar nezdinde gerçekten hak ettiği saygıyı eksiksiz gösterildiği, kanun değişikliklerinde meslektaşlarımızın avukatlık ücretlerinin ve diğer yan gelirlerine dokunulmadığı, avukatlarının mesleklerini özgürce ve onurlu biçimde ifa ettiği, anayasamızın değiştirilmez hükümlerinin sadakatin esas alındığı, devletin temel niteliklerinin yeni adli yılda tartışmaya açılmamasını, devletin temel niteliklerinin tartışmaya açılmıyorken demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti ilkelerinin ışığında misak-ı milli sınırları içerisinde bu topraklarda kefensiz yatan binlerce atamızın bize emaneti olan Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesinden asla taviz verilmeyeceğini bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Ve son olarak şöyle bitiriyoruz. Adaletin özü umuttur. Bu umutu büyütecek olan da bizleriz, yargı camiasıyız. Bu açıdan birlikte yan yana hukuk ve adalet ekseninden ayrılmayacak şekilde çalıştığımız anda hukukun üstünlüğünü ve toplumsal adaletin sağlanacağına eminiz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Ne? Ne? Bu ne? Bırak. Bunlar senin mi?
Yok. Onlar muhtemelen şey bırak kalsın abi, orada alırlar.
Götüreceğim oğlum.
Şu gazeteci var ya, gazetecinin.